Arkadaşlar merhaba. Bu videoda omurga ve göğüs iskeleti hakkında bilgi vereceğim. Omurga boyundan kuyruk sokumuna kadar devam eden ve üst üste dizilmiş 33 omurdan oluşur. Şöyle ki, yani bu rakamlar çok önemli olmayabilir ama biraz dikkat ederseniz neyi söylemek istedim bakın daha iyi anlayacağız. Şimdi boyun omurları 7 tanedir. Sırt omurları 12, bel omurları ise 5 tanedir. Şimdi boyun omurları boyun bölgesinde bulunuyor. Özellikle birinci ve ikinci omur spesifiktir burada. Birinci omur atlas, ikinci omur eksen adını alır ki özellikle onu birazdan ayrıca sizlere açıklayacağım. Boyun omurlarından sonra gelen sırt omurlarının diğerlerinden farklı bir özelliği. Sırtımızda biliyorsunuz göğüs kafesi var. Yine önde göğüs kemiğiyle bağlanan ve göğüs kafesini oluşturan kaburgalarımız var. Sırt omurlarında bu yüzden kaburgaların bağlantı yüzeyleri bulunuyor. Bel omurlarının ise diğer omurlardan farklı olarak daha ağır, daha dirençli yükleri taşıdığı için belimiz, bel omurlarının taşıyıcı kısmı yani gövde kısmı oldukça kalın, oldukça büyük olduğunu görüyoruz. Şimdi rakamlar üzerinden yürüyecek olursak toplam buradaki omur sayımız 24'tür. Oysa ki toplam olması gereken omur sayımız 33, yani bir 9 omurumuz eksik. Bu 9 omur o zaman nereye bulunacak? Kuyruk sokumu ve kuyruk sokumu kemiğinde bulunacak. 9 emirimiz de burada oluşuyor. Topladığımızda nedir bu? 33 omur yapacak toplamda. Şimdi buradaki 24 omurun birbirlerinin etkileşim biçimiyle sondaki 9 omurun birbirine etkileşim biçimleri farklıdır. 24 omur birbirleriyle az oynar eklemle bağlanırken sondaki 9 omur ise tamamıyla birbirine kemikler kaynaşmıştır ve dolayısıyla tek bir kemik şekline dönüşmüştür. Bu bağlamda düşünecek olursak vücudun tabii ki hareketli olan kısmı boyun, sırt ve bel omurlarını içeren bölümlerdir. Kuyruk sokumu ve kuyruk sokumu kemiği tabii ki hareketli olan kısım değildir. Omurgayı oluşturan birimlere biz omur adını vermiştik. Bu omurların omur cismi veya gövdesi denen bir taşıyıcı bir bölümü var. Hemen bu omur gövdesinin arkasında ise omur deliği veya omur boşluğu adı verilen ikinci bir bölüm var. Dikkatimizi çeken. Omurlar omurgayı oluştururken taşıyıcı bölümleriyle üst üste gelirler. Ve dolayısıyla arkada bulunan bu boşluk da bu bağlamda üst üste gelerek uzun bir kanal oluşturacaktır.
Bu kanal merkezi sinir sisteminin bir parçası olan omuriliğin yer aldığı bir kanaldır. Bu yüzden bu omurganın arkasında oluşmuş olan bu boşluğa, bu kanalı biz omurilik kanalı adını veriyoruz. Bir diğer önemli konu yine omurlarla ilgili söyleyebileceğimiz, özellikle sırt omurlarında kaburgaların bağlanma yüzeyi oluşturan kısımlar bulunur. Şöyle ki kaburgalar önden göğüs kemiğinden arkaya doğru geldiğinde sırtımızda bulunan omurgalarla etkileşim kurarak göğüs kafesini oluştururlar. Omurların üst üste gelerek omurgayı oluşturduğunu ifade ettik. Burada yarı oynar eklemler veya az oynar eklemler şeklinde bu düzenlemenin olduğunu belirttik. Bu iki omur kemik yüzeyleriyle birbirlerine şüphesiz ki dokunmuyorlar. İki omur arasındaki bu eklemi oluşturan kıkırdak diskler vardır. Bunlar sadece diskler bulunur. Bunların etrafında bir eklem kapsülü ve eklem sıvısı bu yapının içerisinde yoktur. Boyun omurlarından en üstteki boyun omuruna atlas omuru, hemen onun altında bulunan omur ise eksen omuru adını veriyoruz. Atlas omuru dikkat edecek olursanız bir omur gövdesi yok. Eksen omuru ise diğer omurlarla hiç benzemeyecek bir şekilde ortasında bir çıkıntı oluşturulmuş, bir kemik çıkıntısı bulunuyor. Diğer önemli bir konu tabii ki atlas omurunun üstünde kafatası yer alıyor. Bu kafatası kemiği ile atlas omuru arasındaki eklem oynamaz bir eklemdir. Ve atlas omurunun ortasında bulunan boşluğa eksen çıkıntısı yerleşmiş durumdadır. Bu yapı neyi sağlıyor ya da bu biçimlenme neyi sağlıyor? Başın kendi ekseni etrafında sağa, sola ya da geriye ya da öne rahatlıkla hareket etmesini sağlıyor. Başın bu eklemle hareketini yarım ay hareketi şeklinde tanımlayabiliriz. Bir diğer önemli konu atlas ve eksen omurları arasındaki bu eklem yüzeylerinde kıkırdaklar vardır. Bunun bir eklem kapsülü vardır aynı zamanda ve bunun içerisinde tabii eklem sıvısı bulunur.
Sırtta bulunan omurgamız üst tarafta kafa tası kemikleriyle eklem yapıyor dikkat ederseniz. Alt tarafta ise kalça kemikleriyle eklem yapacak. Ortada ise kaburga kemikleriyle eklem yapıyor. Alt tarafta kalça kemikleriyle eklem yaparak pelvis boşluğunu oluşturuyor. Ortada kaburga kemikleriyle eklem yaparak göğüs kafesini veya göğüs boşluğunu oluşturuyor. Omurganın görevini kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, bir kere vücudun dik durmasını sağlıyor öncelikli olarak. Omurilik kanalında yer alan omuriliği koruyor aynı zamanda ve kaburgaların bağlanma yerini oluşturuyor. Göğüs iskeleti ise 12 çift kaburgadan oluşuyor öncelikli olarak ve tabii ki önde bir göğüs kemiği vardır. Bu 12 çift kaburga arkada sırtta bulunan omurgalarla bağlantı kurar. Bu kaburgaların özellikle öndeki göğüs kemiğine bağlandığı noktalarda kıkırdak doku oldukça fazladır. Bu göğüs kafesinin yaylanabilen ya da esnek bir durumda oluşmasına yardımcı oluyor. Şimdi iskelet sisteminin organizasyonuna baktığımızda yukarıdan aşağıya doğru birinci kaburgamız, ikinci kaburga, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci kaburgaların doğrudan göğüs kemiğine bağlandığını görüyoruz. 8. 9. ve 10. kaburgalar ise 7. kaburgalara bağlanarak ancak göğüs kemiğine bağlanabiliyor. Bir başka deyişle 1'den 7 arasındaki bütün kaburgalar doğrudan göğüs kemiğine bağlanırken 8, 9 ve 10. kaburgalar 7. kaburgaya bağlanabiliyor. Ve bunun dışında yine dikkati çeken diğer önemli bir konu göğüs iskeletinde 11. ve 12. kaburgaların uçları boşta kalıyor. Bu 11 ve 12. kaburgalarda olduğu gibi uçları boşta kalan bu kaburgaları biz yüzen kaburgalar adını veriyoruz. Kaburgalar ve göğüs kemiği gördüğünüz gibi yassı kemiklerden oluşuyor. Göğüs kafesinin arka kısmında bulunan omurlar ise düzensiz kemiklerden oluşuyor. Bir de burada dikkatimizi çeken diğer önemli konu, kaburgaların göğüs kemiğine bağlanmış olduğu noktaların kıkırdak yapıda olduğunu ifade ettik. Şuralar kıkırdak doku. Şimdi bu kıkırdak doku olması özellikle göğüs kafesini Esneyebilme özelliğini sağlıyor. Bunun esneyebilmesi ise hacminin artırıp azaltabileceği anlamına geliyor. Bu yapının hacminin azaltıp artırabilmesi özellikle nefes alıp vermede önemli bir işleve sahiptir. Şöyle ki göğüs kemikleri veya göğüs kafesi hacmini artırırken diğer taraftan kendisine bağlı olan akciğerinde hacmini artırıyor. Bu durumda akciğerdeki iç basınç dış basınca göre daha düşük seviyelere indiğinden normalde solunum havası hızlı bir şekilde akciğerlerin içerisine doluyor. Soluk verme sırasında ise bu sefer yine göğüs kafesi tekrar hacmini daraltarak içeride bulunan havayı dışarı atmaya yardımcı oluyor. Tabii ki bu işleri yaparken tek başına yapmıyor bunu. Aynı zamanda diyafram da bu işe ciddi bir şekilde katkı sağlıyor. Bunu özellikle soluk alıp verme, yani solunum sistemini konuşurken sizlerle tekrar ayrıntılandıracağım. Bunun dışında göğüs iskeletinin görevleri arasında kalbi ve akciğeri koruduğunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, omurga ve göğüs iskeleti ile ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Bir sonraki slaytta üyeler iskeleti hakkında size sunum hazırlayacağım, sunum yapacağım. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.